Evet satıyorum abi, altmış bin T L. Dayanete hiçbir şey yapamaz diyorlar ama kötü. Ya umurumda değil. Yapsınlar yapmasınlar umurumda değil. Ben bu çarı satayım da kurtulayım da. Ben bu çarı satayım kurtulayım artık bu oyundan, yeter benim için. Yani ban yemeden şunu bir satayım kurtulayım çünkü cidden böyle giderse ileride ben hakaret edeceğim, küfür edeceğim yani bir gaza geleceğim sonra iyicene çar da gidecek, her şey gidecek. Aynen abi satıyorum, evet satıyorum chipsi ya maalesef. Artık chipsin sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonra Bundan sonra beni takip etmek isterseniz ne bileyim Just Chatting'de, G T A'de, Call of Duty'de falan takip edersiniz. Efsane Hoca Classic Dead Night'ı İnşallah abi, inşallah, inşallah. Ev kaç para? dört yüz kırk bin pound'a aldım abi. dört yüz kırk bin pound. Bu ev değil, daha bekliyoruz, gireceğiz yakında inşallah. Eyvallah, teşekkür ederim Texas Emre. beş altı ay çıkarcı satılmaması lazım. Yine takmazlar. Yemin ediyorum yine siklemezler. Ne derler biliyor musun? Nasıl olsa yine dönüp dolaşıp buraya gelecekler. Koyun bunlar ya, koyun. Devam et. Bir şey değil. Takma, sikleme. Bizi sessizlikleriyle boğuluyorlar abi. Sessizlikleriyle boğuyorlar. Bro moralini bozmak istemem ama bu Vega ne olacak? Ne bileyim abi, umurumda değil. Ne olacak Vega'ya? Daha P K'sı dönüyor abi. Vega bitik değil. Bunu da anlamıyorsunuz. Vega'da P K dönüyor.
Pagliacci di donna.
Vega'da P K dönüyor. Vega'da şey var, canlılık var. Ha bak size şöyle diyeyim. Bak size yemin ediyorum. Bak ben bu çarı altmış bin T L istiyorum değil mi? beş ay sonra, altı ay sonra falan, bir sene sonra bu çar Altar'a bir birleşsin amına koyayım. Bu çarın değeri fırlar yüz bin T L'ye. Ama yine de pişman olmam. Yine de pişman olmam. Yemin ediyorum yine de pişman olmam. Çünkü Vega'da, Vega, Vega, bak siz bunu anlamıyorsunuz arkadaşlar. Ben Vega yüzünden çarımı satmıyorum. Ben oyunun mantığı yüzünden oyunu sat, çarımı satıyorum. Oyunun mantığı yüzünden. O yüzden bir kere bu oyunu P K yönelik yapmaları lazım abi. P K olması lazım. Bu oyuna giren yüzde sekseni ceplerini doldurmak için giriyor abi. Bir kere bu oyunu en az yüzde elli P K dönmesi lazım. Şey, hiçbir şey yok abi. Biz bir buçuk sene olmuş abi serverler açılalı. Daha ikideki C Z'yi kapatmıyorlar ya. Yani hiç hiç takmıyorlar bizi. Yani ben niye durayım abi? O yüzden satıyorum arkadaşlar. Yani Vega ile alakası yok. Yanlış anlamayın. Vega yine iyidir. Bak yine ben bu çarımı tutsam yine zevk alırım. Yine P K'mı atarım. Yine şey yaparım. Ama umursamazlıkları beni şey yapıyor. Gergin ediyor. Merhaba Like the Worst. Hoş geldin abi. Red Baron altı kişiyle hostlamış. Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederim. Aga Suriyeliler geliyor yakında, varırlar senin oraya. Amına koyayım zaten Fransa'nın sınırında beş yüz bin tane mülteci var, buraya girmeye çalışıyor. Onlar gelse ne olur? on V B piyasası ne o seviyede? Minimum on iki on üç bin abi. on beş bin, on altı, on yedi yani üç tane var serverde. Ama minimum on üç bin, minimum. Minimum on üç bin. Ama bu serverde tek, bakın arkadaşlar. Serverin en iyi dagger'ı. Bundan daha iyi dagger ya M D on olacak ya da Shardon olacak. Yani serverin en iyisi. Bir de serverde tek.
Ev kaç para? dört yüz kırk bin pound aldım abi evi. Zamanında klan bayrakları moradan Lökos yazdı oyuncu dinlemedi iki bin dokuz. Bilmiyorum ben sen şimdi Twitter'a yakın çıktım, sevdim oyundan. <laughs> Hayırlısı be. Niye satıyorsun? Abi Sergen yaptın mı bir neden meden Sergen? Çünkü ben harbiden kendimi tekrarlayıp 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 duramayacağım Sergen.
Talking to the police wasn't an option.
Yo, Twitch'e girerim.
I was fearful for my
Arkadaşlar Twitch'e girerim. Knight Online'ı bırakıyorum. Twitch'i değil. Knight Online'ı bırakıyorum. Bak çarı satayım. yirmi tane oyun satın alacağım abi. G T A alacağım. Roleplay yapacağız. İngilizce roleplay olur. Biliyor musun? İngilizce roleplay yaparım. Ondan sonra ne bileyim Call of Duty oynarım. Overwatch alacağım. Onu oynarım. Bir sürü oyun alacağım. Oynayacağım yani. İzlemek isteyen izler. İzlemek istemeyen ise Sergen'le beraber oy- oynarız. Twitch'i bırakmıyorum. Twitch'i niye bırakmıyorum abi? Twitch'in bana bir yanlış olmadı. Çok paraymış. Evet abi ev çok pahalı. Evet evet. Orada iki yatak odalı yeni, yeni ama yeni yapılmış apartman. Ama Asas veya başkan arkana biri var izliyorum. Yok biri yok, yalan atma. Kaç T L lan? Ev mi? dört yüz kırk bin T L kaç T L? Hmm. Ne olmuş? dört yüz kırk bin T L. Yok. dört yüz kırk bin pound pardon. dört yüz kırk bin. üç milyar dört yüz doksan sekiz bin iki yüz on yedi T L verdim arkadaşlar eve. Ah. Evet üç mi? Vega şöyle boş, Sirius Altar'a göre boş. Abi ben Vega Mega yüzünden bırakmıyorum. Bunu yüz tekrar diyorum. Tekrar ben Vega yüzünden bırakmıyorum. Ben bırakma nedenim oyunun mantığı. Mantığı. Artık Knight Online bana zevk vermiyor abi. Benim gibi düşünen de bir sürü adam var. Murat da bunu kaç defa dedi, Dominic Kovako. Artık Knight Online bana zevk vermiyor diyor. Bir sürü adam bunu diyor arkadaşlar. P K'cı adamlara zevk vermiyor artık oyun. Çünkü oyun artık P K'dan çıkmış. Bu oyunu oynayanların yüzde sekseni artık ceplerini doldurmak için oynuyor. Farm için, farm amaçlı bir oyun olmuş. O yüzden ben bırakıyorum. Yani ben Vega ile alakası yok. Ben oyunun mantığı artık oyunun, yani bir oyun oynarsın abi değil mi? Bir oyun, oyunda bir şey olur, içerik olur da seni oyuna tutar değil mi? Bu oyunun içeriği beni artık sarmıyor abi. Sevmiyorum oyunun içeriğini. Sevmiyorum. Oyunun bana sunduğu şeyleri sevmiyorum artık. Bıktım, sevmiyorum. O yüzden bırakıyorum. Şey açılıyor ha, on dakikaya açılıyor galiba. Girek bir P K atak bari amına koyayım. kırk amına koyayım. yedi lan. kırkı. Ne? Yapacakları yirmi beş kilo. Ya işte yapacakları çok şey var abi. Yapacakları çok şey yapmıyorlar işte.
No more chips.
Yapmıyorlar. Nah bro, I'm done. But it's, that's if only if it gets sold. Like I don't even think it'll get sold, to be honest. Who's gonna spend sixty thousand T L on a fucking game, bruv?
yüz kile Blue Gem falan yapsalar yapmıyorlar abi, yapmıyorlar, yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar ya, hiçbir şey. Kaç K N P var? bir milyon dört yüz K var abi. Bu kanka altına gel. Hayır. Gelmeyeceğim. On web'e ne kadar orada?
If there ain't no chips, then you can give them your saveloy.
Minimum on üç bin T L. Aleykümselam Pençe, hoş geldin Pençe, merhaba. Aleykümselam. Kanka P K'ya geç. Dur, yedi dakikaya açılıyor arkadaşlar C Z. Galiba. Niye rap basmıyorsun? Basmak istemiyorum abi. Bu yazıyor Musti. Ha. Geç de az adam doğru reis. Geçeriz birazdan ya. Chips girer ayak bir P K at da gözümüz aç. Daha gitmedim arkadaşlar. Daha çar satılmadı. Daha durun daha bismillah daha bugün koyduk satılığa ya. Açıkçası da altmış bin T L verecek biri sanmıyorum yani. Kim verir altmış bin T L amına koyayım? Var mı lan o, o parayı verecek oyuna? Yani o kadar para verebilecek var mı amına koyayım? Varsa kerizdir amına koyayım. Ciddi diyorum, kerizdir amına koyayım. Gerçekten kerizdir. Ben altmış bin pound bana deseler oyuna yatır, siksen yatıramam ama ben bu çara en fazla altı bin pound yatırdığım para var. Yok abi, hiçbir yere gelmeyeceğim. Sağ ol Pençe, teşekkür ederim Pençe, eyvallah. Sergen hazırlan kırk beş çeşit yeni oyuna. Adamlar malzemeden çalmıyor galiba. Ka buraya gelseydin valla alırdık be. Villa var zaten Türkiye'de. Mesut Susanoğlu'nda bizim yapraklı villalarda evimiz var. Bu ne kadar kazanıyorsun ayda? üç bin üç bin beş yüz pound abi ayda. Ama hanımla beraber yedi bin beş yüz lira kazanıyoruz hanımla beraber. Hanım da dört bin pound kazanıyor. Şurada kaç K N P var abi? Şöyle bir milyon üç yüz seksen iki K N P var. yüz defa açık. Bir de çarı alana bu undiler hediye. Undiler hediye. Potlar, ibex potlar var. Daha bankada da var bunlardan iki tane daha. Yani. Ha doğru doğru, Cypher'a girecektik. Tamam, Cypher'a giriyoruz arkadaşlar. Sayfaya gireceğiz. Sayfaya, sayfa. Steam Curve'a giriyoruz. Ama dur, ben Steam Curve bir saniye. Evet evet geldim Nondeo. Nondeo geldim. Ver abi I D pass. Ama dur, Steam Curve. Ben Steam'i açmam lazım. Oradan sonra bu şimdi bir sürü patch match isteyecek. Ben bu Steam'i nasıl açıyorum? Niye açılmıyor yani? Steam. Hı. Şöyle yapak dur. Arkadaşlar çarı satayım var ya, çarı. Çarı satayım. Burayı full dolduracağım amına koyayım. Ha, ne kadar oyun varsa alacağım. Ha, Knight Online. Install. Yokmuş ki. Bu ne kadar uzun sürer ki şimdi indirmesi? Ne kadar uzun sürer lan?
Ya boş ver oyunu, muhabbet edelim. Ne diyoruz abi? Bizim para ne zaman değerlenecek ama ya ben ölünce mi? Türkiye'de otuz ay boyunca aldığım asgari ücretin bir kuruşunu bile yemezsiniz. Sizin de böyle bir çarınız olabilir. <laughs> Evet. <laughs> Maalesef. Haşmet siktir git pezevenk. Haşmet ne işin var burada Haşmet? Göt veren. Tipa vereni ere vela. Ne diyor la bu? Kurmancı nizanım. Nizanım kurmancı. Say hello. üç dakika sürecek. Chips gerek yok oyun almana. Account alt Türk birinden boşuna çok para verme, T R'de ucuz. Siktir git, senin verdiğin hiçbir hiçbir öneriyi ben önermem.
You know what time it is.
Sen beni kazıklarsın, sen piç adamsın.
Marvin Devine,
Ben sana hiçbir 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 şeyde güvenmem. Seninle karı sikmem la ben.
Axel,
İbine.
and you know how we do.
Sen beni kazıklarsın.